Merhaba, bugün size 400GD gaz kaçak dedektörünün tanıtımını çekiyoruz. Kutu içeriğinde kullanma kılavuzu var. Şarj edebilmek için USB kablo, 5 voltluk bir şarj adaptörü, cihazın kendisi ve cihazla birlikte gelen patlayıcı gaz kaçak dedektörü HC400 sensörü. Cihazın üzerinde 3 tane tuş var. OK tuşuna basılı tuttuğumuzda birkaç saniye cihaz açılıyor. Cihazın lityum iyon bataryası var. 20 saate kadar kullanabilirsiniz cihazı. Sensörü takmamızı istiyor. Şurada şu şekilde. Patlayıcı gaz kaçak sensörü 30 saniye boyunca ısınması gerekiyor. Sensörün ısınması tamamlandı. Bu şekilde cihazla birlikte gelmeyen ama sizin sonradan satın alabileceğiniz klima ünitelerinde kaçak tespiti yapmak için soğutucu gaz kaçak sensörü. Bu da bu şekilde direkt taktığınız zaman çalışıyor. İç mekan iklimlendirme kontrolünde kullandığınız HM400 adındaki nem sensörü. Burada ortam basıncını görüyorsunuz. Çiğleşme noktası. Sıcaklık gösteriyor bize. Değerlerin değişimini görüyorsunuz. Temassız sıcaklık ölçümü yapabilmek için yüzey sıcaklığı ölçümü yapabilen IR400 adındaki sensörümüz. Bu şekilde temassız sıcaklık. Uç kısmı bu şekilde infrared. Sıcaklık değişimi bu şekilde görebiliyorsunuz. Cihazın menülerinden bahsedelim. Start tuşuna bastığımız zaman ölçüme başlıyor. Kapatma tuşumuz var. Burada alarm atayabiliyorsunuz. 150 derece sıcaklığın üstüne çıktığında alarm verir. Minimum 30 derece, maksimum 380 derece. Sıcaklık birimini burada santigrat, Fahrenheit olarak değiştirebilirsiniz. Cihazın ayarlarının olduğu menü. Burada cihazın üstünde gelen dil opsiyonları. Ekran parlaklığını düşürebilirsiniz. Alarm sesini burada azaltıp yükseltebilirsiniz. Kapanma süresi var. Servis menüsünü biz kullanıyoruz. Sensörde de burada üzerinde takılı olan sensörün seri numarası ve yazılım numarasını gösteriyor. Burada cihazın kimliği var. 400GD yazılım versiyonunu gösteriyor. Tekrar sıcaklık. 30 santigrat ayarlamıştık. Bu şekilde alarm veriyor. Şimdi size HC400 patlayıcı gaz kaçak sensörünün nasıl kullanıldığını simülasyonda gösterelim. İçerisinden gaz geçen bir silikon hortumumuz var. Bunun üstünde iğne kadar bir boşluk açtık. Kaçağın ilerleyişini görelim. Şu şekilde. 500 ppm'de alarmı ayarlamıştık. Kaçağın olduğu noktadan uzaklaştığımız zaman değerler düşmeye başlıyor. Şu anda ekranda 2709 gördüğümüz en yüksek değer. Tekrar yaklaştıralım. Temassız sıcaklık ölçümü yapabilen IR400 sensörümüz. İçerisinde sıcak su olan bardağımıza yaklaştıralım.
Bu şekilde yakınlaştığımız yüzeyin sıcaklığını ölçebiliriz. HM400 nem sensörümüzü takalım.
Neyi?
Bardağın içerisindeki
54 33 ile
değerler bu şekilde.
bir de 180 yani
Nem ölçümünü bu sensörle yapabilirsiniz.